Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Uzun bir süredir video çekememiştim. Bu süre içerisinde bir sürü şey oldu. Üniversiteden mezun oldum, Amerika'ya taşındım, doktoraya başladım falan filan derken bol koşturmacalı bir seneydi benim için. Bu videoda da arayı kapatmak için doktora başvurularından bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi doktora başvuruları başladı ve Aralık gibi de sona eriyor. Siz de eğer yurtdışında lisansüstü eğitim almak istiyorsanız bu videonun sizin için yararlı olmasını umuyorum. Hazırsak başlayalım. Öncelikle beni ilk defa izleyenler için kısaca kendimi tanıtarak başlayayım. İsmim Sena. Geçtiğimiz yaz Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun oldum. Geçtiğimiz Eylül ayında da Carnegie Mellon Üniversitesi'nde parçacık fiziği alanında doktoraya başladım. Her şeyden önce doktora nedir ne değildir bununla başlayalım. Şimdi doktora bir üniversiteden alınabilecek en yüksek akademik derecedir. Spesifik ve niş bir konu üzerinde uzmanlaştığınız ve tamamen araştırma odaklı bir programdır. Yükseklisans ya da diğer ismiyle master'dan farkı ise kurgulanış biçimleri ve master'dan çok daha fazla araştırma odaklı olmasıdır. Ve bunun sonucunda da bu araştırmanın derinliğine bağlı olarak master'dan daha uzun sürmesidir. Master'lar genelde 1 ya da 2 sene sürer ve kurgulanma biçimi olarak lisansa daha yakındır. Avrupa'da doktora programına başlamak için genellikle master derecesi aranırken Amerika'da bütünleşik doktora olan bilinen programlar vardır ve bu programlara lisanstan hemen sonra kabul almanız mümkündür. Bu bütünleşik doktora olarak geçer demiştik. Bunun sebebi ilk 2 senesinin daha çok master gibi olması, sizin kendi alanınızda lisansüstü dersler almanızdır. Bunun kalan 4 senesi de tam zamanlı araştırma yaptığınız ve sonunda da tezinizi yazıp potansiyel olarak alanınıza bir katkı yapmanız beklenen bir programdır. Şimdi değinmek istediğim önemli noktalardan birisi sizin için doktora yapmanın uygun bir kariyer planı olup olmaması. Yani buna nasıl karar verebileceğiniz. Çünkü gerçekten uzun ve yoğun, stresli bir süreç olduğu için herkese göre olmayabilir. Eğer tutkulu olduğunuz bir konu varsa gerçekten ve bu aynı konu üzerinde çok uzun süre derinlemesine çalışmak, araştırma yapmak istiyorsanız ve doktora yapmanın getireceği avantajları dezavantajlarından daha önemli görüyorsanız işte o zaman doktora yapmak size göre olabilir. Peki bu avantajlar, dezavantajlar nelerdir? Bunlara bakalım. Şimdi az önce ifade ettiğim gibi eğer gerçekten tutkulu olduğunuz bir alan varsa sizle aynı tutkuyu paylaşan insanların olduğu bir ortama girebileceğiniz ve bu tutkulu olduğunuz alan üzerinde derinlemesine uzmanlaşabileceğiniz ve hatta en güzeli bu alana bir şeyler katabileceğiniz bir ortamın size sağlanması zaten doktora yapmanın en büyük getirdiği kişisel tatminlerden birisi. Ama bu hani kişisel tatmin haricinde doktora yaparken geliştirdiğiniz bir sürü farklı yetenek vardır. Bunlar bir probleme nasıl yaklaşılır, bilimsel metot nasıl uygulanır, teknik bir yazı nasıl yazılır gibi sizin doktoradan sonra eğer endüstriye geçmek isterseniz de çok işinize yarayabilecek yeteneklerdir. Bunlar endüstride hem giriş seviyesindeki pozisyonlarda hem de üst pozisyonlarda tatminkar işler bulmanız için gerekli olan ve aranan yeteneklerdir. Dezavantajlar konusunda ise öncelikle birçok insan için önemli olan finansal meseleleri göz önüne alabiliriz. Çünkü Avrupa'da da Kuzey Amerika'da da doktora maaşları endüstri seviyesindeki işlere göre çok daha düşük. Bu bir gerçek ve lisanstan sonra 6 sene boyunca iş marketine girmemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla herhangi bir terfiye bağlı bir maaşınıza yükselme olmuyor. 6 sene boyunca, Amerika için konuşuyorum, 6 sene boyunca aynı maaşla hayatınızı idame ettirmeniz gerekiyor. Finansal meselelerin dışında da gerçekten yoğun bir iştir. PhD yapan çoğu insan için araştırma konuları sadece iş olmaktan çıkar ve hayatlarının bir parçası haline gelir gitgide. Bu yüzden boş zamanlarınızla iş zamanlarınızı ayırmak gitgide zorlaşır. Doktoradan sonra endüstriye girmek istemiyorsanız eğer akademik iş marketi de oldukça rekabetlidir. Çünkü bu üniversitelerdeki hani hoca pozisyonları genellikle sizden önce bir postdoc, yani doktora sonrası araştırmacı deneyiminizin olmasını beklerler. Bu postdoc pozisyonlarının da genellikle sıkı bir zaman limiti vardır. Yani geçici bir pozisyondur bu. Bir kadro söz konusu değildir. Ve maaş olarak hani yine doktoradan daha iyi olsa da endüstrideki muadil işlere göre çok daha az ödenen bir iştir. Bunların hepsini düşününce, değerlendirince eğer sizin için bilim yapmak, bilim camiasında bulunmak tüm bu dezavantajları göze alabileceğiniz kadar önemliyse işte o zaman PhD yapmayı ciddi anlamda düşünmeye başlayabilirsiniz. Şimdi diyelim ki bunların hepsini ölçüp biçtiniz ve doktora yapmanın sizin için doğru olan kariyer planı olduğuna karar verdiniz. ABD'de bir bütünleşik doktora programına kabul almak için neler yapmanız gerektiğinden, sizden neler beklendiğinden biraz bahsedelim. Şimdi özellikle ABD diyorum çünkü Avrupa ile aralarında çok büyük farklar olmasa da yine eninde sonunda farklı ekoller oldukları için başvuru sistemleri, kabul sistemleri farklılık gösterebilir ve benim bilgim, deneyimim genelde ABD sistemi üzerine. Bu arada yine belirtmekte fayda var ki ben eninde sonunda bir fizikçiyim ve deneyimlerimin çoğu STEM alanlarına uygulanabilir şeyler. Sosyal bilimlerde bazı şeyler çok farklı olabilir. Tabii genel geçer kurallardan da bahsedeceğim. Ama bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Şimdi başvuru şartlarından ilk bahsetmek istediğim konu GPA, yani lisans ortalaması.
Çünkü bana gelen sorulardan gördüğüm kadarıyla insanların en çok kafaya taktığı konuların başında geliyor. Bu konu biraz ince bir konu. Çünkü GPA için genelde şöyle denir. Hani GPA gerek şarttır ama yeter şart değildir. Bu ne anlama geliyor? İyi bir GPA sizin iyi bir okula girmenizi garantilemez. Kötü bir GPA de sizin hiçbir yere giremeyeceğiniz anlamına gelmez. Ama yine de belli bir kritik eşiğin üstündeki bir GPA şarttır. En azından belli bir seviyedeki okullara kabul alabilmek için. Bu arada kritik eşik derken de hani sembolik olarak, kaba bir rakam olarak 3'ten bahsettiğimi de ekleyeyim. Yani biraz sıkıntılı bir konu, biraz ince bir konu dememin sebebi bu. Tabii bu anlattığım olay hani GPA önemsiz, üniversiteler GPA'ye bakmıyor demek değil. Sadece şu anlama geliyor. GPA ve videonun ileriki kısımlarına değineceğimiz araştırma tecrübesi gibi konular arasında sizin çok iyi bir denge oturtmanız gerektiği anlamına geliyor. Çünkü Ivy League'deki veya Ivy League seviyesindeki dünyanın en iyi okullarında doktora kabul almak için mükemmele yakın, yani 4'e yakın bir GPA kesinlikle tartışılamaz bir gereklilik olsa da şu an içinde yaşadığımız dünyada diğer okullar size bunu farklı şekillerde telafi etme olanağı da sunar. Bir de GPA konusunda önemli olan faktörlerden birisi sadece en sondaki sayı değil, GPA'nizin zaman içerisinde nasıl değiştiğine ve ilerlediğine de bakıyorlar okullar. Yani transkriptinizdeki trendlere de bakıyorlar. Mesela siz ilk senelerde daha kötü notlar almış olabilirsiniz ama sonradan daha düzenli, daha güzel çalışmayı öğrenip notlarınızı arttırmış olabilirsiniz. Bunu kesinlikle dikkat edeceklerdir. Yani transkripteki trendlere de kesinlikle bakıyorlar. Bunun yanında bir diğer faktör de diyelim ki GPA'niz aldığınız seçmeli derslerden dolayı düşük. Yani mesela fizik bölümüne doktoraya başvurmak istiyorsunuz ve fizik ve matematik derslerinizdeki notlarınız çok iyi ama seçmeli derslerinizdeki notlarınız kötü diyelim ki. O zaman okullar buna da bakıyorlar. Yani sizin başvurmak istediğiniz alandaki bölüm derslerinizde nasıl performans gösterdiğinize de bakıyorlar. Yani özetle bu kısmı toparlamak gerekirse ABD'de doktora kabul alabilmek için GPA kesinlikle önemlidir. Fakat 4 yapmayı takıntı haline getirip diğer noktaları unutmak size sadece zarar verecektir. Kesinlikle ve kesinlikle GPA'nizin 3'ün üzerinde olması ve tercihen 3,5'un üzerinde olması sizin başvurunuzu güçlendirecektir. İkinci olarak değineceğimiz konu ise İngilizce yeterliliği. Kabul almak için akademik araştırma yürütecek kadar iyi bir İngilizce seviyeniz olduğunu kanıtlamanız gerekir. Burada okuldan okula tabii ki de minimum skorlar değişkenlik gösterir genelde.
Ama TOEFL ya da IELTS gibi sınavlara girip sonuçları okula göndermeniz gerekir. Ben IELTS'e girmiştim ama birçok okul, ben lisansta %100 İngilizce eğitim verilen bir okuldan mezun olduğum için benden herhangi bir dil yeterliliği istemedi. Eğer siz de eğitim dili %100 İngilizce olan bir okuldan mezunsanız sınavlara girmeden de birçok yere başvurabilirsiniz. Ama ben yine de başvuracağınız okullar havuzunu genişleteceği için kesinlikle girmenizi öneririm. Şimdi gelelim bu videonun en kritik noktasına. Araştırma tecrübesi ve referans mektupları. Şimdi PhD tamamen araştırma üzerine kurulu bir program ve okullar kabul edecekleri kişinin araştırma deneyimlerine inanılmaz önem veriyorlar. Çünkü araştırma deneyiminiz sizin bilimsel çalışma yaparken ki zorluklara tanık olduğunuzu ve bunların başarıyla üstünden geldiğinizi, bir araştırma grubu ve hocanızla hem sosyal hem teknik açıdan uyum içerisinde çalışabildiğinizi ve en önemlisi de seçtiğiniz alana bağlı kalabildiğinizi gösterir. Bu araştırmalarınızın sonucunda makale çıkmışsa eğer ya da çıkacaksa tabii tadından yenmez ama çıkmazsa da yine de başvurunuzun en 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 önemli parçasıdır. Bu araştırma projelerinin sonunda hocanızdan referans mektubu alırsınız. Bu mektupta hoca sizin transkriptinizde görünmeyen şeylerden bahsedecektir. Nedir bunlar? İşte araştırma stilinize, kararlılığınıza, çalışkanlığınıza, üretkenliğinize, projeye olan katkılarınıza ve hatta sosyal yeteneklerinize değinecektir bu mektupta. Başvururken bu referans mektuplarından genelde 3 tane sunmanız beklenir. Bu sayı biraz fazla gelebilir kulağa ki bence de öyle, yani fazla biraz ama maalesef bu şekilde. Bu yüzden bu kısımda verebileceğim en iyi tavsiye lisans hayatınızın en başından beri okulda, bölümde aktif olup, hocalarla iletişim halinde olup araştırma yapmaya başlamanız. Olabildiğince erken bir safhada. Hani burada şunu da eklemek istiyorum. Kabul alma şartlarından bahsettiğimiz için doğal olarak araştırmayı sadece referans mektubuymuş gibi inceledik. Sadece o açıdan inceledik ama lisansta araştırma yapmanın çok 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 daha önemli bir amacı var. O da şu. Sizin bu işi gerçekten sevip sevmeyeceğini anlamanız için yapmanız gereken şey gerçekten bunu lisansla deneyimlemek. Tabii lisans öğrencisi olarak yaptığınız şeyler doktora seviyesindeki ciddiyette olmayacak. Tamamen aynısını deneyimleyip ona göre karar vermeniz de tabii ki de mümkün olmayacak ama aynı konuyu uzun süre derinlemesine çalışmayı sevip sevmediğinizi anlamak için harika bir yöntem lisans araştırması yapmak. Mesela ben birinci sınıfta ilk araştırmamı daha önceden hiç hiç ilgim olmamış bir konuda yapmıştım. Deprem araştırmaları grubuna girmiştim. İleride bu konuda çalışmayacağımı kesinlikle bilsem bile benim için bir bilimsel projenin nasıl yürüdüğünü, nasıl bir kararlılık beklendiğini benden anlamam için çok önemli bir mihenk taşı olmuştu. Ayrıca araştırma deneyimi eğer harika bir GPA'niz yoksa bunu telafi etmek için inanılmaz derecede önemli. Hatta öyle ki kötü bir GPA ve çok iyi bir araştırma tecrübesine sahip olan biriyle çok iyi bir GPA ama sıfır araştırma tecrübesine sahip olan birini karşılaştıracak olursak araştırma tecrübesi olan kişinin kabul alma şansının daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de ideal olan çok iyi bir GPA ve çok iyi araştırma tecrübesi ama dengeyi tutturmak bazen gerçekten zorlayıcı oluyor. Hatta bence lisansta temel bilim okumanın en zorlayıcı yanlarından birisi bu. Mesela mühendislikleri ele alırsak gördüğüm kadarıyla stajların yazın yapılması daha yaygın. Ama temel bilimciyseniz tüm lisans hayatınız boyunca hem yazın hem dönem içerisinde hem dersleri hem de araştırma grubunu aynı anda yürütmeniz gerekiyor. Tam da bu noktada research yaparken çok işinize yarayabilecek bir araçtan bahsetmek istiyorum. Sourcely, yapay zeka ile çalışan bir araştırma aracı. Akademik kaynakları ve makaleler bulmanızı sağlıyor. Tıpkı Google Scholar gibi ama daha kullanışlısı diyebiliriz. Çünkü aradığınız konuda makaleleri bulmak için sayfalarca gezinmenize gerek kalmıyor ve tam olarak aradığınız konu hakkında makale bulmayı, bulduğunuz makalelerin yapay zeka ile oluşturulmuş kompakt özetlerini kolayca görüntülemeyi ve diğer tüm muhteşem özellikleriyle tüm research sürecini, araştırma sürecini daha akıcı hale getirmeyi sağlıyor. Yani bir nevi kendi özel araştırma asistanınız gibi diyebiliriz. Eğer herhangi bir konuda araştırma yapıyorsanız ya da teknik bir konuda yazı yazıyorsanız kesinlikle denemeniz gereken bir ürün. Üstelik onlarla konuştum ve sizin için ekstra indirim istedim ve SENA20 koduyla %20 indirim kullanarak satın alabilirsiniz. Daha da iyisi kanalıma abone olan ve bu videonun yorumlarına herhangi bir emoji bırakan 5 kişiye ücretsiz ömür boyu üyelik hediye edeceğim. Şimdi de videoya geri dönebiliriz. Bu kısmı özetleyecek olursak, lisans hayatınızın en başından beri hocalarla iletişimde olup bir araştırma grubuna girmeniz ve bunun sonucunda bir referans mektubu almanız doktoraya kabul almanız için kesinlikle elzem. Burada en sık yapılan hata, ben hiçbir şey bilmiyorum ki nasıl araştırma yapayım, bir hoca beni niye grubuna alsın diye düşünüp son sınıfa kadar beklemek. Yani inanın ki kimse sizden başlangıçta hiçbir şey bilmenizi beklemiyor. Hocalar liseden daha dün çıkıp geldiğinizin farkında. Sadece öğrenmeye istekli ve bu isteğinizin geçici bir hevesten ibaret olmadığını görmek, uzun dönemde çalışmaya kararlı olduğunuzu görmek istiyorlar. Bu yüzden ben hiçbir şey bilmiyorum ki deyip kendinizi geri çekmeyin. Kesinlikle çok girişken ve aktif olmaya çalışın. Şimdi de başvuru paketinizin en önemli bileşenlerinden birisi olan Statement of Purpose yani niyet mektubundan bahsedelim. Nedir bu Statement of Purpose? Başvuracağınız okula özel olarak yazdığınız ve gönderdiğiniz neden doktora yapmak istediğinizi anlatan yazıdır.
İşte neden PhD yapmak istiyorsunuz? Neden o okulda yapmak istiyorsunuz? Hangi alanda çalışmak istiyorsunuz? Lisans hayatınızda dersler dışında ne yaptınız çalışmak istediğiniz alan için? Bunların hepsini açık açık ve olabildiğince detaylı biçimde anlatmanız lazım. Burası şüphesiz ki başvurunuzun en yaratıcı ve en özgür davranabileceğiniz kısmı. Hani size bilimi sevdiren o minik anekdottan bahsedebilirsiniz. Eğer ortalamanız düşükse ve iyi bir bahaneniz varsa, yani mesela hayatınızı etkileyen önemli bir olay olmuştur, sallıyorum. Ondan bahsedebilirsiniz. Ama çoğunlukla araştırma deneyimlerinizden ve neler yaptığınızdan akademik olarak bahsetmeniz gereken bir yazıdır. Burada insanların da benim de bir zamanlar düştüğüm en büyük hatalardan birisi teknik yazmaktan kaçınıp daha duygusal bir yazı yazmak. Mesela ben 3. sınıfta Statement of Purpose nasıl yazılır çok fazla araştırmadan biraz aceleye getirip Fulbright'e başvurmuştum. Çok sonrasında, yani bir sene sonra doktora başvuruları sırasında PhD için yazdığım Statement of Purpose'ımı karşılaştırıp geçen sene yazdığımla bayağı komik ve acemice bulmuştum. Çünkü araştırma tecrübelerimin teknik detaylarına girmektense işte fiziği ne kadar çok sevdiğimden falan bahsetmiştim. Ama bunu yapmamak lazım. Tabii ki de hani kısa bir paragrafta alanınıza olan tutkunuzun sebebini böyle çok kısaca anlatabilirsiniz. Ama bu yazının ana fikri sizin çalışma konunuza ne kadar hakim olduğunuz ve bu alanda neler yapabileceğiniz gelecekte. Yani research projelerinizin ana amaçlarından, yani büyük resimden, sizin bu projenin hangi kolunda yer aldığınızdan, tam olarak ne yaptığınızdan ve bu projeye katkınızın ne olduğundan çok açık ve teknik bir dille, teknik olmaktan kaçınmadan kesinlikle bahsetmek lazım. Sonrasında ise o okulda birlikte çalışmak istediğiniz hocalardan ve neden onlarla çalışmak istediğinizden açık bir şekilde bahsetmeniz lazım. Yani isim vererek bayağı bahsedebilirsiniz. Bu kısmı güçlendirmek için yapabileceğiniz ekstra bir şey var. Ona da değineyim. Bu da hocalara erkenden, aylar öncesinden mail atmaya başlamak. Başvurmak istediğiniz okulları ve bu okulda birlikte çalışmak isteyeceğiniz hocaları belirleyip başvurulardan dediğim gibi aylar önce hocalara kendinizi tanıtan kısa bir mail atıp sonra CV ekleyip PhD öğrencisi arayıp aramadıklarını öğrenebilirsiniz ve eğer arıyorlarsa başvurularınızda size yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. Bunun amacı sizle çalışmak isteyebilecek bir hoca bulup okulun kabul komitesine sizi önermelerini sağlamak. Bu yapılan şey gerçekten. Burada en önemli olan şey ise olabildiğince çok hocaya mail atmak. Çünkü çok az bir kısmı dönecek ve dönenler arasından da çok az bir kısmı olumlu dönecek. Bu yüzden şansınızı arttırmak için olabildiğince fazla hocaya mail atmanız lazım. Ben 50'den fazla hocaya mail atmıştım. Hatta şu an o olumlu dönen azınlıktan biri olan hocamla çalışıyorum. Yani o insanlardan birisi şu an benim hocam.
Onun dışında internette hani çok iyi okullara kabul almış insanların Statement of Purpose örneklerini bulabilirsiniz. Bunları kesinlikle okumanızı öneririm. Bunlar arasından sizin alanınızla ilgili olanları okuyup bu olayın amacını ve ana fikrini anlamaya çalışın derim. Statement of Purpose yazarken kesinlikle yapmamanız gereken red flaglerden de biraz bahsedeyim kısaca. Öncelikle evet, yaratıcı olabileceğiniz kısım burası dedik ama bu okuyan kişinin ilgisini hiç çekmeyecek gereksiz detaylara yer vermeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Bunu yapmaktan olabildiğince kaçınmanız gerekiyor. İkinci olarak klişelerden kesinlikle uzak durun. Ever since I was a child diye mesela başlamak çok kötü ünlenmiş, çok klişe bir giriş cümlesi. Sizinle birlikte başvuran herkes muhtemelen çocukluktan beri bilimi seviyor. Ve maalesef bu sizi diğerlerinden çok fazla ayıran bir şey değil. Ama sizin sizi diğerlerinden neyi ayırdığını söylemeniz gerekiyor. Üçüncü olarak şikayet etmeyin. Negatif şeyler söylemeyin. Mesela lisanstaki hocalarınız, okulunuzdaki derslerin işleniş şekli, ülkeniz, hayatınızda yaşadığınız zorluklar vesaire hakkında şikayet eder gibi bir tonla konuşmak yerine yumuşak, üstü kapalı bir biçimde hayattaki birçok zorluğun üstesinden nasıl başarıyla geldiğinizi, bu zorluklardan neler öğrendiğinizi anlatmanız lazım. Dördüncü olarak hani yazınızın body kısmı aynı kalabilir ama bütün okullara aynı yazıyı, birebir aynı yazıyı göndermeyin. Başvurduğunuz okula göre spesifikleştirmeniz lazım. Beşinci olarak yazıda tabii ki de kendinizi beğendirmeye, neden o okula girebilecek harika bir öğrenci olduğunuzu anlatmaya çalışacaksınız. Ama bunu yaparken asla ve asla kibir veya böyle aşırı özgüven belirtisi göstermeyin. Başvurular için çok itici bir şey oluyor bu. Altıncı olarak gerçekçi olmayan hedefler veya iddialarda bulunmayın. Yani muhtemelen kimse doktora teziyle Nobel almayacak. Diğer bir madde ise yani basit gelecek ama imla kurallarına ve gramerinize kesinlikle çok dikkat edin. Yardım alın bu konuda hani profesyonel kaynaklardan. Hani bu tarz basit hatalar özensizlik izlenimi yaratıyor. Ve son olarak da tabii ki kesinlikle intihal yapmayın. Söylemeye bile gerek yok ama yine de belirtmiş olalım. Unutmayın ki Statement of Purpose sizin programa kabul edilmeniz için müthiş ikna edici bir fırsat. Her okula göre özel uyarlayın ve o okula ne kadar uyumlu olduğunuzu anlatın. Son olarak CV'den yani özgeçmişten bahsedelim. CV'nizi oluştururken dikkat etmeniz gereken başlıca nokta format. Akademik CV'ler ile endüstride kullanılan CV'leri kesinlikle ayırmanız lazım.
Asla o iş başvurularında kullanılan böyle renkli renkli, şekilli şukullu CV'leri, CV kalıplarını kullanmayın. LaTeX'ten veya en kötü Word'den kendi kendinize sade, sadece siyah bir font kullanarak sade kısımları ayırarak yazın. Peki hangi kısımları içermeli diye soracak olursanız şöyle, öncelikle tabii ki başa isim, soy isim, işte mail adresidir, telefon numarası, LinkedIn hesabı gibi kontak bilgilerinizi koyduktan sonra kendinizi ve research ilginizi anlatan kısaca böyle 2-3 cümlelik bir giriş kısmı yazabilirsiniz. Sonrasında tabii ki eğitim gördüğünüz okul ve program adı. Burada aldığınız önemli bölüm derslerini de dahil edebilirsiniz. Fizikten başvuruyorsanız işte mesela klasik mekanik, elektromanyetizma, kuantum mekaniği, matematiksel metotlar vesaire vesaire gibi önemli bölüm derslerini burada dahil edebilirsiniz. Sonrasında CV'nin de en önemli parçası olan Research Experience, yani araştırma deneyimi kısmını yazabilirsiniz. En yeniden en eskiye doğru olacak şekilde içerisinde bulunduğunuz projeleri yazıp altına kısa ve öz böyle 2-3 madde halinde neler yaptığınızı ve projeye sağladığınız katkıyı yazmalısınız. Burada en dikkat etmeniz gereken şey net olmalısınız. Muğlak ifadelerden kesinlikle kaçınmalısınız. Yani ben şu grupta çalıştım değil, ben şu alanda çalışan şu grupta şu araçları kullanarak şu problem üzerine çalıştım ve bunun sonucunda şu şekilde bir ilerleme kaydettim gibi yazmalısınız. Eğer endüstride staj yaptıysanız ve başvurunuzla alakalı olduğunu düşünüyorsanız bu kısmın başlığını sadece experience ile değiştirip o baştaki kısmın research experience olan kısmın başlığını experience olarak değiştirip endüstri stajlarınızı da ekleyebilirsiniz. Tabii dediğim gibi ilgili olanları ekleyin sadece. Ayrıca her projede advisor'ınızın ismini de, yani araştırma grubunuzdaki hocanızın ismini de yazmayı unutmayın. Sonrasında teknik yeteneklerinizi yazdığınız kısım gelir. Bildiğiniz işte yazılım dilleri, bu yazılım dillerinin özel kütüphaneleri olabilir. Araştırmanızda kullandığınız özel bir yazılım olabilir. Hakim olduğunuz işletim sistemleri bile olabilir. Ama bunları kendi kendinize böyle işte 9 bölü 10, 8 bölü 10 falan filan gibi derecelendirmeye girmeyin. Bu profesyonel duran bir şey değil ve hoş görünmediğini çok kez farklı yerlerden duydum. Sonrasında işte katıldığınız yaz okulları ve konferansları yazabilirsiniz. Akabinde lisans hayatınız boyunca gerek işte derslerde gerek araştırma gruplarında yaptığınız teknik sunumları yazabilirsiniz. Ayrıca aldığınız ekstra burslar ve ödüller varsa bunları da ayrı bir başlıkta maddi değerleriyle birlikte yazabilirsiniz. Sonrasında da bildiğiniz diller kısmını yazıp ve girdiğiniz dil sınavı sonuçları varsa onlara burada yer verebilirsiniz.
Bir diğer kısım olarak öğretmeyle alakalı şeyler yaptıysanız onlara yer vermek de önemli. Çünkü doktora eğitiminin bir parçası da ders vermeyi öğrenmektir. Bu yüzden eğer özel ders verdiyseniz, bir derste asistanlık yaptıysanız veya birine mentorluk yaptıysanız kesinlikle yazın. Ve son olarak da hobileriniz için kısa bir kısım oluşturabilirsiniz. Ama hobilerinize sakın kitap okumak, müzik dinlemek ve gezmek falan yazmayın. Çünkü bunlar fazla klişeleşmiş ve hemen hemen herkesin hoşlandığını söylediği şeylerdir. Daha spesifik ve profesyonel bir hobiniz varsa onu yazın, yoksa hiçbir şey yazmayın. Sonuç olarak CV'nizi iyi organize edin ve net olun. Muğlak cümleler kullanmayın ve formatına çok dikkat edin. Bunlarla birlikte doktora kabul rehberimiz tamamlanıyor. Umarım ki bu video başvuru süreciyle alakalı bazı sorularınızı açıklığa kavuşturmuştur. PhD yapma kararının son derece öznel olduğunu ve bilinçli bir seçim yapmanın çok önemli olduğunu unutmayın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve bu tarz akademik konularda daha fazla içerikten haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler ve bol şanslar.